Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, bayan yeleği, şallar, atkılar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Şimdi şöyle bakın, parça halinde başladık. Harika, hem de kolay, gösterişli bir örgü diyelim. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde değerli izleyicilerim. İster kendinize hırkalar, atkılar, şallar, isterseniz bebek takımları, erkek kazakları da olabilir, çocuk süveterleri, çok amaçlı bir örgü. Şimdi örgümüz için e, arası iki ilmek, örneği de iki ilmek, toplamda dört ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen e, <clears throat> modelimizi ilmek atarak başlayalım. Şöyle bakın. Şimdi çift, yani ikişer ilmek üzerinden dedik. Hemen şimdi kenar ilmeğimizle beraber şöyle beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki de kenar ilmeğimiz olsun. on iki ilmeğimizi şöyle şişimize attım. Hemen ben modele şimdi arka yüzden başlamak istiyorum. Alt ucuna ister bir düz ters, isterseniz haroşa, farklı lastiklerde yapabilirsiniz. Bakın kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum arka yüzde. İki tane de ilmeğimi ters örüyorum. Yani iki ilmek üzerinden iki düz, iki ters. Devam ediyorum yine bu şekilde. Sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimizden sonra buradaki iki tane ilmeğimi yine haroşa örüyorum. Bak, kenar ilmeğimden sonra. Sonra bir ilmek böyle şişime doluyorum. Bu iki tane düz olan ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım. Tekrar bir ilmek doladım. İkisini aynı anda kesiyorum ve bırakıyorum. Yine arada iki tane ilmeğimi haroşa örüyorum. Biraz daha yavaş anlatacağım. İki haroşadan sonra bakın bir tane ilmeğimi böyle şişime doladım. Sonra iki tane düz olan ilmeğimin arasından bir ilmek çıkardım, bir doladım. Tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıp bıraktım. Arada yine iki tane haroşa örüyorum.
Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Burada şimdi dört tane olan ilmeğimin önce ikisini bir kesiyorum. Tekrar ikisini bir kesiyorum. Ters örer gibi. Yine iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine aynı şekilde bakın. İki tane ilmeğimi bir kestim. Diğer iki ilmeğimi de bir kestim. Ve iki düz kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Bu işlemi arka yüzde yapıyorum. Ve şimdi bir tane örneğim biraz yeni yeni belli olmaya başladı. Şimdi ikinci modelimizi başlamadan sizler için örmüş olduğum parçayı görelim ve ikinci modele de devam edelim. Bakın sarıdan da harika oldu. Tam böyle bebek ırkası veya işte küçük erkek çocuklarına montlar gibi, süveterler gibi harika bir model değerli izleyicilerim. Şimdi yine aynı devam ediyorum. Bakın ön yüzde iki tane ilmeğimi araşı örüyorum. Sonra bir ilmek doladım böyle şişime. Burada iki tane olan ilmeğimin arasından bir ilmek, bir doluyorum. İkisini aynı anda kesip bırakıyorum. Yine bir, iki tane araşı örüyorum. Yine bir ilmeğim var, bakın doluyorum. Arasından bir doladım ve ikisini aynı anda iki araşa kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde bakın iki düz, ikisini bir kesiyorum, ikisini bir kesiyorum. Tekrar iki düz, yine ikisini bir kesiyorum, ikisini bir kesiyorum. İki düz. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Şimdi bir örnek daha anlatmak istedim. Sonra videomu tamamlayacağım. Kenar ilmeğimizden sonra iki ilmeğimizi bakın araşı örüyorum. Sonra bir ilmek doluyorum. Örnekli olan yerden aradan bir ilmek, tekrar bir ilmek. İkisini aynı anda kesiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şu şekilde iki de araşı örüyorum.
Arka yüzde bakın yine aynı şekilde kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Burada dört tane olan ilmeğimin önce ikisini araşı örer gibi bir kesiyorum. Diğer ikisini de yine aynı şekilde araşı örer gibi bir kesiyorum. Arada yine iki tane düz örüyorum. Yine devam ediyorum bakın. Ben böyle sıramı tamamlarken siz sizler için örmüş olduğum parçayı görüp ben de bugünkü videomu tamamlamak istiyorum değerli izleyicilerim. Hem kolay hem de zevkli bir örgü. Umarım sizler de beğenip yaparsınız. Dilediğiniz, sevdiğiniz renkten. Ben orta kalınlıkta ip kullanıyorum. Ama elinizde daha kalın ip varsa yapacağınız modele göre de kalın ipten de yapabilirsiniz. Mesela şallar, atkılar. Ama bebek takımları falan yapacaksanız bebek yünü kullanırsınız. Bakın harika durdu sarıyla beyaz da. Umarım e, örneğim anlaşıldı. Bugünlük e, bu kadar değerli izleyicilerim. Şimdilik sizlere e, veda edeceğiz. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.